Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne konuşmaya çağrılması hakkında ne düşünüyorsun?
Kesinlikle yanlış buluyorum. Hani bunu teklif eden, bunu düşünen bir insan zaten tamamen yanlış. İsim vermek istemiyorum. Tamamen yanlış yani. Sonuçta terörist diye adlandırılıyor. Kesinlikle yanlış. Binlerce şehide olan saygısızlık, ağlayan annelere, yani bir sürü şehitler, onların kemikleri sızlar. Biz bunun yani diğer tarafta da bu dünyada da hiçbir şekilde açıklamasını yapamayız. Cevabını veremeyiz. Bu kesinlikle yanlış yani.
Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya çağrılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
O kim? Haberimiz bile yok. Yani tanımıyoruz.
Gerçekten mi? Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya çağrılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kınıyoruz. Asla hiç olamaz, olamaz, olamaz. Bitti. Günah. O şehitlerimize günah.
Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya çağrılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Asla istemiyorum. Gelmesin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde işi yok.
Terörist elebaşı Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşmaya çağrılması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani ne düşüneyim şimdi? Yanlış bence. Bir şeyler yayınlamayacaktım. Vallahi içeri alırsınız beni bir de. <laughs>